Basenlerim ve bacaklarım çok kalın, ne yaptıysam bir türlü inceltemedim diyorsanız. Bakın ilk gün santimlerini ölçsünler basen ve bacaklarının. yirmi bir gün sonra karşılaştırsınlar. İncelmelere inanamayacaklar. Bir bardak suyumuzun içerisine bir çay kaşığı zerdeçal, yarım çay kaşığı karabiber ve yarım limonu sıkıyoruz. Bunu yirmi bir gün boyunca akşam yemeğinden iki saat önce içiyoruz ve mucizevi etkili, ben östrojen hormonu üzerine etkili olan zerdeçal kadar bir besin görmedim hayatımda. Bir bardak suyumuzun içerisine bir çay kaşığı zerdeçal, yarım çay kaşığı karabiber ve yarım limonu sıkıyoruz. Bunu yirmi bir gün boyunca akşam yemeğinden iki saat önce içiyoruz. yirmi bir gün sonra karşılaştırsınlar. İncelmelere inanamayacaklar.